Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Will Hero'nun 9. bölümünü oynayacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi Loki ikinci seviye oldu. Bugün tavşan arenasına devam ediyoruz. Turnuvalar için hala süremiz var. Yani hala şey yapabilirsiniz, nasıl desem, yorum atıp seçimlere katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bundan öncesinde rekor kırdım. 1800'e kadar geldim. Karabinanın sesi çok sıkıntılı. Az kıstık. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar, mesafe rekoru yapmaya çalışıyoruz yine. Tavşan arenası eskisi kadar şey olmuyor. Bu sezon artmıyor. Gördüğünüz gibi şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu seferki amacımız, nasıl desem, silahları yükseltip boss öldürmek. Boss öldürmek de demeyeyim, ork öldürmek. Ork kill kasmak. Amacımız bu şekilde. Bu yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi 3 tane tavşan. Aa, burada da varmış. 6 tane oldu arkadaşlar. Bir tane tavşan da burada var. Orka çarpıyor. Tavşanlar orklara çarpınca nasıl desem bayılıyorlar. Ondan fazla, yani orklar o yandan işe yarıyor. Devam ediyoruz. 200. boss'a geldik. Evet, şimdi mızrağımız 4 seviye. Bakalım boss'u çabuk öldürebilecek miyiz? Evet. Şimdi amacımız mızrak kasmak. Büyücü de geldiğine göre mızrak kasacağız. Hadi bakalım. Bol şans. Bir şunu aldık. Bir de bunu aldık. Ha, biraz altın şey arttı. Altın bıçak fırlatma arttı. Bıçak fırlatmamız da Loki seviye olunca altın oldu. Şimdi şunun yanından gelelim. Tamam. 285. 300. boss'a yaklaştık. Evet arkadaşlar, bu arada şimdiden de söyleyeyim. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Şimdi yukarıda tavşanlar var. Onlar aşağıya ineceğini bildim. Keşke çıkmasaydım. 5 seviye mızrağımız var. Şimdi geri kalan tüm amacımız şeye bağlı. Nasıl desem? Ork kasmaya bağlı. Ork ve altın. Evet arkadaşlar, 10. bölümde de sandık açma yapacağız. Sandık açma turnuvası yapacağız. Challenge yapacağız aslında. Tam turnuva sayılmaz. Gördüğünüz gibi birkaç tane orku öldüreceğiz. Aa, nasıl öldüm? Anlayamadım. Onları öldürmüyordu, savuruyordu onlar ama sadece. Yukarıda tavşanlarımız var. Tavşan arenasında. Evet, böyle devam edelim. Şimdi iki seviye şeyimiz var. İki seviye altın bıçak atmamız var. Hep hemen altından geçtik. Şimdi şunu alıp aşağıya inmeyeceğim. Çok mantıksız şekilde ölüyorum. 4-5 tane. Hiç gitmeyelim ya. Aa. Korsana gideceğiz o zaman bakın. Korsanda öldüysek gidelim bakalım. Kesin o düşündüğüm boss bölümü vardır. Aynen. Bunlar Kaptan Karabacak. Aa, bir tane korsan sandığı aldık. İstiyorsanız challenge videosunu bugün atarım. Eğer siz de isterseniz. Challenge videosunu, sandık açma yarışma videosunu bugün atarım sizlerle. Bunu yeni çıkardım. Pterodaktil. Loki Jot'unu yeni çıkardım. Mızraklar zaten şeyden geliyor. Biliyorsunuz. Günlük hediyelerden geliyor. Jotun güzelmiş. Ama ben tabii ki Loki kullanıyorum. Loki'nin silahları daha gelişmiş. Daha gelişmiş silahlar. Bildiğiniz gibi ama Unicorn en nasıl desem en güçlü şey. Dün hatırlıyorsunuz biraz mesafe rekoru kırmaya çalıştık. Bu şekilde devam edelim.
Hop, 6 tane tavşan. Tavşan kastığımız esnada çok fazla silah olamıyoruz biliyorsunuz. Tamam. Bu buz dünyası da güzel bir harita yani, nasıl desem. Aşağıya düştüm ya. Aa, ben bıçak atmayı seçmemiş miydim en son? Tamam. Aa, hayır ya. Başa geçmemiz lazım, başa. Heh. Evet, devam ediyoruz. Uçurtma mıydı? Rüzgar mıydı? Neydi? Bu şeyin ismi. Event'in ismi. Maskotun ismi neydi? Uçurtmaydı büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, daha demin gelen o şeyi gördünüz. Paladin'e benzeyen, ismini unuttum. Paladin'e benzeyen bir tane kafasında şey olan var ya, nasıl desem. O bir aralar hatırlarsanız 400. şeyin boss'uydu. 400. Mesafe orkunun boss'uydu. Hadi bakalım. 200. boss bu şekilde biliyorsunuz zaten. Tamam, canımızı fullledik. Şimdi bunun altından hızlıca geçmezsek öleceğiz. Gerçi yukarıda da sandık varmış. Sandığımızı aldık. Çekiçle vurduk onlara, gidiyoruz. Devam edelim. 14 tane şeyimiz var. Tavşanımız var. Şimdi yukarıda da onlar beni görünce çalışacağı için ben büyük ihtimal orka çarpala ölecekler. Hadi bakalım. Yani düşündüğüm gibi. Yani bu yukarıda gördüğünüz kafası mavili olan, hatırlarsanız bir aralar 400. şeyin boss'uydu. Mesafenin boss'uydu. Aa, altında kaldık. Aa, sen bana şey mi attın? Bunların efekt atmalarına çok gıcık oluyorum. Emoji atmalarına. Bay bay. Arkadaşlar, memleketimden ayrıldım. Şimdi de doğduğum yerdeyim. Ankara'ya geldim. Evet. Yani şimdiden haberiniz olsun. Çok yakın bir zamanda şehrimde video çekmeye devam edeceğim arkadaşlarımla. Büyük ihtimal beni siz yakın zamanda şeyde göreceksiniz. Şeyle beraber. Mahalleden arkadaşlarımla beraber göreceksiniz. Yani genellikle artık mahalleye çıkacağım için orada video çekeceğim büyük ihtimal. Temiz havada video çekeceğim.
Arkadaşlar bu tür serilerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup videolara like atın. Çünkü bu serileri çok müsait olamıyorum bazen çekmekte. Nasıl desem, ne oldu dışarıda? Bir şey oldu. Tamam bir şey yok. İnşaat oluyormuş da. Nasıl desem, hiç müsait olamıyorum bazenleri böyle hep gezmeye gittiğimiz için tek oyun oynayabiliyorum. Geri kalanını yapma imkanım fazla olmuyor. Gördüğünüz gibi 400. boss, 400. mesafenin boss'u. Boss'u böyle bu şekilde oldu. Çekici aldık. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Bakalım yanınızda mesafe rekoru kırabilecek miyim? Kuşumuz var arkadaşlar. Ses ondan geliyor. Ankara'da kuşumuz var. Ses ondan geliyor. 400. seviyenin boss'una benzeyen şey orku gördünüz zaten. Fazla gitmesine izin vermeyelim. Şimdi bu orkları öldürdük. Hatırlarsanız 8. bölümde mesafe rekorumuz 700'e yakındı. 714'e yakındı. 714 müydü? 14'e yakın mıydı? 700. boss'u biliyorsunuz. Aynı. Ben bence hiç bunlarla uğraşmayayım. Aynen o yere düşecek. Aynen bu şekilde öldürüp büyücüyü kaptık. Şimdi gitmeye devam ediyoruz. Bombalar patladı. Sandık için karşıya geçtik. Geldik 600. şeyin bosslarına. 600. şeyin nasıl desem 600. kimdi ya o? Mesafe orku şeye benziyor. 600. mesafe orkları. Nasıl desem size şeye benziyor. Tamamdır. Boss'a geldik. Gördüğünüz gibi 600. Evet, 600. boss'u görüyorsunuz. Bunun üstünden geçmeyi düşünüyorum. Bu eleman izin vermiyor diyecektim. Oh, mis gibi geçtim. Şunların mızrağına çarpmak acayip sinir bozucu bir huy. Nasıl desem, sinir bozucu bir his hatta. Çok gıcık ediyor.
Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz. Tamam tamam tamam. Son anda son anda. Neyse sandık gitti. Ne yapalım? Alttan bir sandık aldık biz de. Şimdi bu böyle yavaşça gideceğiz. Bunların mızraklarına çarpmadan. Evet, yalnız da ilk defa böyle bir rekor kırdık. Mesafe rekoruna kırmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu mesafe boss'unu öldürsek mi dedim. Hiç gerek kalmadı bile. Belki arkadaşlar 1000'e yaklaşırız bu şeyde, bu videoda. Bu videoda 1000'e yakınız yani. Biraz daha uzun bir Will Hero videosu olacak bu. Bence. Çabuk ölmezsem. Tamam. Tamam, şu şekilde altlarından da geçtik. Hallediyoruz. Az kaldı. Az bir yer kaldı yani. Az bir şey kaldı. Zamanımız kaldı. Aynen. 800. boss. Biliyorsunuz 841 top. Bunun da üstünden geçersek rahatız diyecektim. Bundan yok, bundan bir tane daha gelmiyor. 900. boss'tan bir tane daha geliyor. Şimdi hatırladım. Gördüğünüz gibi bugün biraz daha şey yaptık. Farkındaysanız biraz daha mesafe rekoru kırdık. 900, belki bugün 1000'e çıkarız. Aynen. Az kaldı, görüyorsunuz. Boss'a geldik sayılır. Evet. Bundan iki tane geliyor biliyorsunuz. İnşallah onun altında kalıp ölmem demiştim. Yok, çaktırmadık. Prensesi aldık. Onlar zaten gelirken illaki ölecek. Ondan pek uğraşmaya gerek yok. Tavşanlarımızı alalım.
Son bir tane kalmıştı. Onu da alabiliriz bence. Aynen, gördüğünüz gibi mesafe rekoru az kaldı. Bunların altında kalma imkanım yok. Yani biliyorsunuz. Bayağı bir para geldi. Oo, mesafe rekoruna çok az kaldı ya. Gerçi benim mesafe rekorum şey de. Düş aşağı baba. Düş. Heh, tamam. Bu boss'u aldık gördünüz. Bine kadar geldik yani. Sizin yanınızda da geldik. Ben normalde de gelmiştim. Yani videoda en uzun rekorumuz bu oluyor. Bunu kutlayacağız arkadaşlar. Şimdi bunun üstünden buraya geçiyoruz. Şu bombayı fırlattık. Şimdi diğerlerini öldürmek zorundayız. Yani biliyorsunuz 1000'den sonra hep lav bossları geliyor. Bayağı uzun bir video olacak bence. <clears throat> Buz dünyası. Bir an önce ölelim diyorum da bu kadar sizin yanınızda rekor kırmışım. Şimdi videoyu da pek bitirmek istemedim ya açıkçası. Boss'un hemen gelip ölmesini istedim. Öyle de oldu. Karabinamız 10 seviye görüyorsunuz. <clears throat> Vampir orklardan nefret ediyorum. Allah'tan bir canım vardı. O canlarım olmasa belki şu anda rekorum gidecekti. Şu an birçok kişinin mutlu olduğunu düşünüyorum. Takipçilerimizin mutlu olduğunu düşünüyorum. Gayet herkesin mutlu olduğunu. Evet, gördüğünüz gibi kanalda ilk rekorumuzu kırdık. Video burada sona erdi arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Çok ama çok dikkat edin. Sandık açma videosunda bundan sonraki zamana bırakıyorum. Bir tane çelik sandık açalım. Bitirelim. Sırttan aldık, evet. Evet arkadaşlar, video buna sona geldi. Burada sona geldi. Çok dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.